Herkese merhabalar. Bir önceki videonun hemen ardına bir tane daha video çekmek istedim. Aslında zaten geçen senelerde bununla ilgili de video çekmiştim ki Steam'den para kazanma metotlarıyla ilgili, yollarıyla ilgili bütün videolara hemen kafamın üstünde çıkan oynatma listesine ulaşabilirsiniz. Orada hem 2021 yılında tek videoda özetlediğim konular var, hem de her şeyi ayrı ayrı detaylıca anlattığım farklı farklı videolar var. Burada sadece yaz ve kış indirimlerinde Steam'in bize sunduğu her gün para nasıl kazanabilirsiniz bundan bahsedeceğim. Steam'den para kazanmanın yolu nedir? Pazarda bir şey satmadır. Bunun da bu videoda göstereceğim yolda Steam'in size 2022 en iyi oyun ödülleri ile ilgili vereceği kartlar var. Onları pazarda satarak kazanacaksınız ve her gün bir tane veriyor. Ama ilk gün, daha doğrusu girdiğiniz herhangi bir günün ilk günü, gördüğünüz üzere ana sayfanızda böyle bir Steam ödüllerini şimdi oy verin var. Direkt buna tıklayabilirsiniz ya da mağazaya girip mağazadan buradan hemen kocaman bakın mouse'la beraber gösterdiğim yerden Steam ödüllerine şimdi oy verine tıklayabilirsiniz. Bu sayfaya giderseniz direkt 11 tane kartı direkt alabilirsiniz. Çünkü gördüğünüz üzere 3, 6, 9, 11 tane oylama yapılacak konu var ve her oyunuzda bir kart veriyor. Hızlıca yapalım. Allah Allah, şu anda Steam oy verebilmek için giriş yapın dedi. Herhalde çok fazla istek olunca bir kafayı yedi. Bakın şimdi devam ediyor. Sıkıntı yok. 7. kartı verdi. Stanley Parable mesela Parable. Bu oyun çok güzel bir oyundur. Ultra Deluxe'u da çıktı. Aynısının senaryosu da birazcık değişmiş. Küçük de araya gireyim bu arada. Eğer oynamayanlarınız varsa bayağı böyle mind blow bir oyundur. Buna da ver. Yu-Gi-Oh ver. Dedim ve burada 5, 10, 12 tane kart verdi. Niye 12 tane verdi? Onu takip etmedim. Belki de bug'a girip demin 2 tane üst üste vermiş olabilir. Normalde 11 tane alabiliyorsunuz. Onu söyleyeyim. Ayrıca her gün nasıl bir tane kart alabilirim? Her sene bu yapılıyor. Her sene videosunu mümkün olduğunca paylaşıyorum. Ana sayfaya mağazanıza giriyorsunuz. Aşağı iniyorsunuz. Bayağı bir iniyorsunuz. Steam kuyruğu diye bir şey var. Eskiden her gün 3 tane verirdi. Geçmiş yıllarda 2015'te attığım videoda mesela 3 tane veriyordur. Artık bir tanecik veriyor. Buradan her gün saat 20'de sıfırlanıyor diye hatırlıyorum. Sıradaki, sıradaki, sıradaki diyerek böyle 12 tane oyunu, bu sizin Steam'de oynadığınız oyunlar veya istek listenize attığınız oyunlarla alakalı size böyle önerilerde bulunuyor. Bunları sıradaki, sıradaki diyerek geçiyorsunuz ve her gün bir tane kart veriyor. Bu kartları da satıyorsunuz ve belli bir meblağ para kazanıyorsunuz. Kartı bugün mü satayım, indirimden sonra mı satayım falan, onların hepsinin farklı videolarını çektim. Onların deneylerini vesaire farklı videolarda yaptık. Dediğim gibi oynatma listesine ulaşabilirsiniz.
Şuradan son kartı da alayım. Ve gördüğünüz üzere yarın tekrar gelin keşif kuyruğunuza şey yapın. Ha tamam, arkadaşım dün herhalde koleksiyon kartını kuyruk döndürerek kazanmış. Bakın ikinciyi kazandığını söylüyor. Demin o yüzden 11 yerine 12 kart varmış. Şu anda da şeye girelim, envantere girelim videoyu bitirirken. Ve gördüğünüz üzere 13 olmadı. Çünkü bugün almış demek ki. Neyse, dediğim gibi her gün kart döndürerek o ekranda yazdığı gibi gördüğünüz üzere o kartı alabilirsiniz yani. Arkadaş hesabında olduğum için çok fazla hakim değilim. Bu videoyu çekebilmek için size arkadaşımı aradım, hesabını aldım. Bu şekilde bu kartları da şu anda mesela 46 kuruşmuş. Bunları satarak böyle her gün küçük meblağlarda da olsa para kazanabilirsiniz. Daha büyük meblağlar nasıl kazanırım? 100 lirayı nasıl 500 lira yaparım? 10 lirayı nasıl 50 lira yaparım? Onların videosunu hemen bir önceki videoda bahsettim veya direkt oynatma listesindeki herhangi bir videoya bakarak ulaşabilirsiniz. Video işinize yararsa veya ben siz bir beğen butonuna basın ki bana destek olsun, kanala destek olsun. Bu kanala abone olup bu tarz içeriklerden haberdar olabilirsiniz. Ya da bana destek olmak için global içerik ürettiğim kanala da hemen elim tabii değil şu aşağıda kalan yerden basarak abone olabilirsiniz. Böyle küçük araya hızlıca bir videoya girmek istedim. Setup yapmadım. Çok kusuruma bakmayın. Hızlıca girmek istedim çünkü videoyu.